Küresel iklim değişiklikleri nedeniyle zamansız yağan yağmurlar ve yanlış yapılan ilaçlamalar zeytin üreticilerini olumsuz etkiliyor.
Zeytin rekoltesinde düşüklükler tespit ediliyor.
Edremit Ziraat Odası Başkan Vekili Ali Yılmaz Diker, rekoltede yüzde seksene varan düşüş yaşandığını söyledi. Yetkililerin küresel iklim şartlarını göz önünde bulundurmalarını ve zeytin ilaçlama dönemlerinin de değiştirilmesini isteyen Yılmaz Diker, zamanında ve yerinde ilaçlama yapılmalı diye konuştu.
Edremit Körfezi'ndeki zeytinin yok olmasının sebepleriyle ilgili olarak malum biliyorsunuz iki bin on üç iki bin on dört yıllarına ait Ulusal Zeytin ve Zeytinyağı Konseyi raporlarını açıklamış bulunmakta. Bu raporlarında Edremit Körfezi ile ilgili olan kısmındaki değerlendirmelerinde özellikle geçen senenin var senesi olması ve buna bağlı olarak küresel mevsim değişikliklerinden dolayı yağışların ilkbahar ve sonbahara kayması ve bu kaymasından dolayı bölgedeki halkalı leke hastalığının zeytin ağaçlarında çalılaşmaya sebebiyet verdiğinden dolayı meyve gözlerinin oluşmaması göz önünde bulundurularak ve çiçek açım zamanında da yağışların oluşmasından dolayı bu bölgede önemli ölçüde e, zeytin rekoltesinde düşüklükler tespit ediliyor. U Z Z K'nın yapmış olduğu çalışmalarda Edremit Körfezi'ndeki yüzde altmış bir rekolte eksikliğinden bahsediyor ama bu bence yüzde seksenlere kadar, yer yer yüzde seksenlere kadar çıkmakta. Bizim de Ege bölgesi olarak Edremit Körfezi değerlendirildiğinde işte halkalı leke hastalığına karşı birinci ilaçlamanın Şubat ayında, ikinci ilaçlamanın da Nisan ayında gibi zirai mücadelede telaffuz edilir. Halbuki Edremit Körfezi Ege bölgesinin son uç noktasıyla Marmara'nın en güneyinde kalan bir geçiş noktası. Bence bizim kanaatimizce bu bölgedeki küresel iklim değişikliklerinden dolayı tarımsal kuruluşların, Ar G E'lerinin veya işte bakanlığa bağlı zirai kuruluş, kuruluşların bu bölgedeki halkalı lekeyle ilgili ciddi bir şekilde çalışmalar yaparak buradaki bu mevsim değişikliğinden dolayı ilaçların kullanımlarında da farklılıklar oluşabileceğini hesaplamaları gerekir.